28. dönem Balıkesir Milletvekili Ali Taylan ÖZTAYLAN Cumhurbaşkanlığı ikinci tur çalışmaları kapsamında temaslarına Erdek ile devam etti. Erdek AK Parti İlçe Teşkilatı ile Milliyetçi Hareket Partisi Balıkesir Milletvekili adayı Abdullah Sarbay ve parti yöneticilerinin de katılım sağladığı ziyaretler Alevi Kültür Derneği ve Gümüşhaneliler Derneği ile başladı. Erdek'te misafir edilen depremzede aileleriyle de bir araya gelen ÖZTAYLAN, Ocaklar, Narlı ve Çakıl mahallelerinde de vatandaşlar ile buluşarak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde destek istedi. 14 Mayıs'ta milletvekili seçimlerinde büyük bir başarı elde ettiklerini belirten AK Parti Balıkesir Milletvekili Ali Taylan ÖZTAYLAN şimdi sıranın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı rekor oy oranıyla tekrar seçmeye geldiğini söyledi. ÖZTAYLAN, ülkemiz 14 Mayıs seçimleriyle bir demokrasi şölenini daha alnının akıyla tamamladı. 14 Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı olarak Balıkesir olarak yine güçlü bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil hakkını kazanmış olduk. Bunlar ne dedi ve ne diyorlar? PKK'lı, FETÖ'cü, gezici, teröristleri, Selo'yu serbest bırakacağız. Biz iş başında olduğumuz sürece adalet, hukuktan başka mekanizma çalışmaz. Devletten, terörden attığımız ne kadar kişi varsa, geri alacağız diyorlar. Hizmette bulunmuş kim var yakasına yapışacaklar. Bu ülkenin ilini kemiğini sömüren tefecilerden borç alacaklar. Şimdi de Kandil'den talimat aldıklarını inkar etmeye, milleti kandırmaya çalışıyorlar. Milliyetçi seçmene yönelik niyetlerini gizleyerek çağrı yapıyorlar. Milliyetçi seçmenlerimizin oylarını devşirmeye, çalmaya yönelik söylemlerde ve hareketlerde bulunuyorlar. Peki milletimiz bunlara inanır mı? İnanmaz. Dün söylediğini inkar eden, terör odakları ile halen işbirliği içinde olduğu halde halkın karşısına değiliz diye çıkarak milliyetçi olunmaz. Ancak yalancı olunur. Millet bunları görüyor. Eminim ki milletimiz 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımıza vereceği güçlü destekle bunları tekrar sandığa gömecek. 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile bir kez daha kazanan yine milletimiz olacak, ülkemiz olacak dedi.